Merhaba kıymetli seyircilerimiz. Bir Manevi Dinamikler programında da karşınızdayız. Bahattin Karataş abimiz de iman hakikatleri mevzusuna sizlerle beraber konuşup sohbet edeceğiz. Merhabalar Bahattin abi, nasılsınız, iyisiniz inşallah?
Sağ olun, teşekkür ederim. İyi yayınlar olsun. Başarılar diliyorum.
Çok sağ olun. Çok teşekkür ederiz abi, sağ olun. Abi ben direkt e, sorumu ileteyim, seyircilerimize bekletmemiş olalım. Bu son dönemlerde çok konuşuluyor. Herkes bir e, hayata mana vermek istiyor, mana vermek istiyor. Geldik, gidiyoruz bu dünyadan, bu dünyanın hayatın manası nedir gibi. Abi bu dünya gönderilmemizin sebebi, hikmeti nedir? İnsanın bu dünyada vazifesi nedir? Çok farklı düşünceler var. Mesela yakın dönemlerde belki e, yaşamış bir düşünce insanı, roman yazarı e, Albert Camus da absürdizm diyor. Bomboş. Bu mana, hiçbir mana yüklemeyin diyor bu dünyaya. Böyle eski dinlerin tabuları gibi tabularla kendinize kurallar, böyle duvarlar örmeyin. Boş bir manasız bir hayat e, yaşayıp gidin gibi böyle e, düşünceleri var. Çok konuşuldu bunlar da. E, evet abi, bu dünyaya gelmemizin sebebi, yaratılmamız, bu dünyada nasıl bir manayla bakacağız bu dünyaya? Buyurun abi.
Şimdi tabii her önüne kalkan bir tarif yaparsa biz de hapı yuttuk. Her sabah bir çeşit olmamız lazım. Bugün ne, neyiz, yarın ne olacağız? Öbür gün birisi daha bizi tarif edecek, şimdi hayat ne olacak? Yani bu eğer felsefecilere, filozoflara kalırsak Muratçım, e, bin, binlerce yıldır Anaximenes, Anaximonos, bilmem Thales, bunlar hep tarif yapmaya çalışmışlar. Yani Eflatun'dan tutun bilmem işte şeye kadar e, nedir bu dünya?
Evet.
Nedir bu hayat? Niye yaratıldık? Nereye gidiyoruz? Yani niçin bu dünyaya geldik? Niçin geldik? Kim getirdi bizi? Nereye gidiyoruz? Yani geliş ve gidiş adreslerimiz kimin elinde? Kimin iradesinde? Bütün bu sorular binlerce yıldır soruluyor. Ve binlerce insan bu tarifler yapmış. Bunlardan bir tanesi de hadi senin bu absürtizmin sahibi efendim şey olsun, Albert Camus olsun.
Albert Camus.
Bir de o olsun yani.
Evet.
Ama gerçek öyle değil.
Hani eğer bunun dediği gibi olsaydı ve bu doğru olarak ele alınsaydı bugün ne devletler olurdu, çünkü anlamsız, ne sistemler olurdu, ne hukuk olurdu, ne aile olurdu. Ama bunların hepsi varsa o zaman Albert yalan söylemiş oluyor. Doğruyu söylememiş oluyor yani. Peki ne demek lazım? Ne yapmak lazım? Esas en akıllıcası işi sahibine sormak lazım. Sahibi ne diyor? Esas o söz sahibi yani. Şimdi siz bir eseri alsanız, bir eseri diyelim, e, Picasso'nun bir fotoğrafını, bir resmini, bir sanatını alsanız, şimdi ona isnat edildiği zaman, ona dayandırıldığı zaman o bir tablo, bir çaput halbuki ve iki üç tane de belki pervaz, efendim, ahşap ama milyonca dolar ediyor. O dolar onun maddi değeri değil. O para onun maddi efendim kıymetine, değerine verilmiyor. O fiyat onun sanatına veriliyor. Bunu ayırmak lazım ikisini birbirinden yani. Şimdi o adama sormalı. Sen bu tabloyu niye yaptın? Sen şu efendim e, heykeli niye ortaya koydun? Niye çizdin? Neydi bundan amacın? İnsanlar onun o çizgilerinin amacını ona dayandırılarak, dayandırarak kıymet biçiyorlar. Milyonca dolar biçiyorlar yani. E bunu herhalde en akıllısı biz değiliz bu değer biçenlerin. Bunun piyasası var, bunun borsası var yani. Biz anlamayabiliriz. Bak hiçbir şey demiyorum ben. Yani biz anlamayabiliriz. Ama bu işin esas anlayanları bu işe onlar değer biçiyorlar. Bu konuda böyle rastgele birisi pazara ya da fiyat biçmeye kalkarsa eserlerin hepsi, yani affedersin, demirciler pazarında, bakırcılar çarşısında piyasaya sürülen mal gibi olur. Öyle değil ki ama piyasa o değil. O sanatlara, onun borsasında o kadar değerler biçiliyor ki müzayedeler meydana getiriliyor. Açık arttırmalar yani. O açık arttırmalarda fiyat ediyor. Binlerce, yüz bince, milyonca dolar para ediyor. O zaman öyleyse ne diyeceğiz? İyisi mi ki sanatı sanatkarına sormak lazım.
Ustasına sormalı. Ustası ne diyor? وَمَا خَلَقْتُ الْجِنَّ وَالْاِنْسَ اِلَّا لِيَعْبُدُونَ diyor. Çünkü biraz sonra şunu söyleyeceğim diyor ya hani her şey boş. Mesela siz kainatta bir şeyin boş olduğunu ispatlayabilir misiniz? Küçükten başlayalım yani. Şu parmaklarımızı, ellerimizi, hatta kılları bağışlayın, tırnağı, tırnağın hikmetsiz olduğunu söyleyebilir misiniz? Kaşı, gözü, kulağı, dili, konuşan dili, insanın şeklini, öyle bir şey ki Muratçım, yani şimdi insanın akciğeri, akciğeri atmosferle ilişkili. İnsanın yürümesi, bak yürümesi, bütün nebulalar arasındaki basınçla ilgili, değil mi? İnsan sadece bir elli altmış kilo, bu fiziksel olarak konuşuyorum. Bu fiziksel. İnsanın görmesinin bizden yüz kırk dokuz milyon kilometre ötedeki güneşle ilgili. Allah Allah. Kim bunu irtibatlandırmış? Bizim kulaklarımız öyle bir dizayn edilmiş ki kainattaki ses sisteme göre, frekanslara göre kim bu fizikçi? Ve hikmeti yok. Şu kıvrımların bile, kıvrımların bile hikmetsiz olduğunu kimse söylemiyor. Şu burun yapımızın dünyadaki kokularla ilgisi var. Allah Allah, koku nedir? Koku nedir? Ses nedir? Sese göre kulağı dizayn etmek nasıl bir şey? Efendim dünyanın dönüş hızına göre ve güneş etrafındaki yörüngedeki dönüşüne göre ve bütün yıldızlarla olan münasebetine göre sen iki tane ayak üzerinde böyle bir hızla giden bir gezegenin üzerinde duruyorsun, oturuyorsun, yatıyorsun, kalkıyorsun, yürüyüş yapıyorsun, koşu yapıyorsun. Allah Allah. Bunun sen hangi birisini ağaçların, yaprakların, meyvelerin, sebzelerin, dünyanın yaratılışının yirmi üç buçuk derece eğik oluşunun, efendim günler gece gündüz nasıl bir meydana geliyor? Onunla o yirmi üç buçuk derece eğiyle, eğikliğiyle dünyanın güneşle efendim etrafındaki dönüşüyle mevsimlerin nasıl meydana geldiğini hikmetsiz hiçbir şey yok. Yani hikmetsiz hiçbir şey yok.
Yani hikmetsiz demek, gayesiz, hedefsiz hiçbir şey yok. O Albert denilen insan konuşurken de dili kelime söylüyor. Kafası, beyni o anda bir şeyler üretiyor. Onlar bile hepsi sahibini gösteriyor, yaratanını gösteriyor, Allah'ı gösteriyor. Evet, ne diyor Tebareke suresinde? Tebareke. Ferci'il besere hel tera min fütur diyor ayet. Çok enteresan. Şöyle bir gözünü gezdir bakalım. Hiç lüzumsuz, gayesiz, başıboş, gereksiz bir şey görebilir misin diyor. Ayet diyor. Cevap veriyor yani. Sahibi diyor. Yaratan söylüyor. Gezdir bir gözünü bak bakalım diyor. Hiç gayesiz, hedefsiz, amaçsız hiçbir şey görebilir misiniz? Hiçbir tane böyle lüzumsuz ya da israf, abes, ya bunu niye yarattın? Yani gösterebilir misiniz? Yok ki. Yok ki. Çünkü şöyle söyleyeyim, burayı ben özellikle dikkat istirham ediyorum. Şimdi siz bir ustasınız. Sizin bir ustalığınız var. Bu ustalığınız bir kısım sıfatlarınızın, niteliklerinizin bir araya gelişiyle. Yani ressamsanız e, sizin bir bilginiz var. Geometri de bilmeniz lazım. Fiziği de bilmeniz lazım. Kimyayı da bilmeniz lazım. Yani bütün bunları bilmezseniz sadece aldın kalemi çizdin, öyle değil yani. Öyle değil. Ya ya bir kısım sıfatlar gerekiyor. Sıfatların bir araya gelişiyle usta olunuyor. Ya sadece mesela gözün olması lazım, görmek lazım. Kulağın olması lazım. Dilin olması lazım. Öyle ya, güç olması lazım. Bilgi beceri olması lazım. Bakın, bir tane tablo çizeceksin, yirmi tane sıfat lazım. Ha bunlardan bir tanesi de, ona istirham ediyorum dikkati. Bir tanesi de niçin yapıyorsun sen bu tabloyu? Sormazlar mı sana? Sen şimdi aa şu şişeyi bile, bir çay bardağını, şu kulaklığı, neyi alırsan al. Hikmetsiz hiçbir şey var mı?
Çünkü bu bir sürü bilgi istiyor, ilim istiyor, sıfat istiyor yani. Bir çay bardağı bile yani. Şimdi çay koyuyorsun. Çayın efendim içecek olan insanı bilmen lazım. E, bu çaydanlığı nasıl buna şey yapılır? Ondan sonra sıcaklığı, soğuması bunun ne zamanda olur? Çayın o bardağın kıvrıkları hep şeye göredir o. Öyle tesadüfen değil yani. Şu adam tahta yapmış bunu. Bir şeyler koymak için. Niye bunu bu şekilde böyle çizdi, yaptı, etti, dizayn etti? Bu dizaynının bir kısım hikmet olmazsa evvela bir şeyi, hatta ilk sıfat hikmettir. Sebep, niçin? İlk bir şey yapacaksın. Mesela ne olursan ol. Herhangi bir insan bir şey yapacaksın. Evvela koyduğun şey niye yapayım? Ha, bunun sorusu hikmettir işte cevap. O zaman hayatta madem her şey varsa öyleyse her şeyin bir hikmeti vardır. Her şeyin bir hikmeti vardır. Kur'an-ı Kerim'de de biz sahibine sorarsak, ustasına sorarsak ki bunu esas sahibine sormak lazım. Yani mesela ben işin bir başka yönüyle, ustaya bakan yönüyle, bütün dünya toplansa, bak bütün laboratuvarlar bir araya gelse, acaba bir ağacın bir yaprağını, bir ot, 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 otun bir tane otu, bütün dünya laboratuvarları birleşse bir araya gelse. Buyurun. Yani bu daha fiziksel anlamda yani. Bir tanesi toprağa bitme, bitirme. Toprak binlerce, yüz binlerce bitki çekirdeğini veya tohumunu atıyorsun. O toprağın altında ne var Allah aşkına? Yüz binlerce bitki hangisi neyin çekirdeği, neyin tohumu, neyin fidanıdır? Bunu nasıl ayrıştırıyor, nasıl biliyor? Hiç kimseyi kimseyle karıştırmayan toprak değildir. Toprak laboratuvara götür, toprak topraktır yani. Ne aklı var, ne şuuru var, ne bilgisi var, ne kuvveti var, ne kudreti var, hiçbir şeysi yok. İradesi var, hiçbir şeysi yok. Ama ortaya çıkan eser her şeyi mükemmel. Öyleyse bu sıfatlar toprağa değil. Bu sıfatlar hava. Bak şimdi ben, siz neredesiniz? Ben neredeyim? Aradaki hava molekülleri benim sesimi size getiriyor, görüntümü getiriyor.
Bu hava moleküllerini biz mi yönetiyoruz yani? Ve hava moleküllerinin kendilerinin aklı yok, şuuru yok, iradesi yok, bilgisi yok bunların hiçbirisinin. Ama ortaya koydukları eserler, her şey yüzlerce sıfat gerektiren nitelikler ortaya koyuyorlar. Bir de hafıza hıfz ediyor, saklıyor. Neyle saklıyor? Nereye yazılıyor? Benden size getirinceye kadar bütün hava moleküllerinde şu anda dünyada ne kadar insan var, ne futbollar var, sanatlar, sinemalar, milyarca milyarca görüntüyü aynı hava molekülleri aynı zamanda benim nefesim oluyor, karbondioksiti çıkarıyor, aynı zamanda bitkilere giriyor, klorofil oluyor, aynı zamanda bilmem şu oluyor, bu oluyor. Yani bir hava molekülünü yüzlerce bin ışığı, ısıyı iletiyor. Ondan sonra cazibeyi, çekimlerin hepsini ayarlıyor. Hava molekülleri, aynı hava molekülü. Hepsini yapıyor. Şimdi bunlar hikmetsiz, efendim sahipsiz ve başıboş, gayesiz, hedefsiz. Ya, yaptığı her şey o kadar çok hedefli ki, o kadar çok gayeli ki ve gayesiz hiçbir şey yok. Dolayısıyla, dolayısıyla bu işi esas sahibine vermek lazım. Yani bu eseri sahibine verirsek her şey kıymet kazanır ve kıymetsiz kainatta tek zerre bile yok. Bak bir atom çekirdeği bile şu kainatta sahipsiz, gayesiz, hedefsiz, hikmetsiz bir tek ama yoktur. Olsa, olsa atom bombası gibi her şey patlar. Zerre yok. Çünkü Kur'an öyle buyuruyor. Öyle buyuruyor. Ferci'il besere hel tera min futur. Sonra yetmiyor. Ayet tekrar ediyor bir daha. Sümmerci'il besere kerreteyn diyor. Ya sen bir daha diyor bir göz gezdir diyor. Bak bakalım hiçbir şey var mı? Gayesiz, hikmetsiz ve efendim düzensiz hiç ama bir şey var mı diyor. Sonra diyor bir daha diyor yani. Sümmerci'il besere kerreteyn. Bir daha diyor bir gözünü gezdir bak bakalım kainatta bir abes, bir israf, bir lüzumsuzluk, gereksizlik var mı yok mu? Şimdi bin defa kalksın Albert Camus desin ki şöyle olmuş böyle olmuş. Valla sen kendi kendine demiş, sen demişsindir yani. Ama ben diyorum ki sen de hikmetsiz değilsin. Sen de hikmetsiz değilsin Albert Camus.
Yani dolayısıyla e, öyle her rast gelen, ben geçen de yine sohbetlerimde arz etmiştim hatırlarsanız, yani kader meselesini işlerken öyle irade vardır yoktur ya, bütün dünyadaki idare yönetimler, sistemler, ceza hukukları, adal, adli bütün vakalar insana ceza veriyorlar. İnsanın iradesini esas alıyorlar yani. İnsan iradesi olmadan hiçbir işin, işlemin olmayacağını dünya insanlığı mühür basmış. Evet demiş yani. Herkes suçlu, benim kaderim böyleymiş diyemezsin ki. Hangi bir sisteme diyebilirsin? Onun için bugün bu şeyde de ama niye yaratmış? Niye yaratmış? Arkadaşlar eğer e, ya bakabilirlerse ben kaynak vereyim. on birinci söz, on birinci söz, Sözler kitabında üstadımızın on birinci söz, iki, yirmi üçüncü söz yine. Oralarda üstad insan, hani mesela bir tane şey söyleyeyim. İman insanı insan eder. Belki de insanı sultan eder. Kıymeti gördünüz mü? İnsan Allah'a iman ederse bir anda kainatın sultanı oluyor. Bir anda. Bir iman ettim demekle Allah'ı kabul ediyorum diyen bir insan aynı anda Allah'a muhatap olur. Kainatın temsilcisi olur ve ettehiyyatü namazdaki tahiyye ile de Allah'a bütün mevcudatın, nebatat, hayvanat, efendim bütün ama varlığın, bütün varlığın, cemadat, hepsinin nesi olmuş oluyor? Efendim temsilcisi oluyor. Allah'a tahiyyelerini arz etmiş oluyor. Efendim hani fetebârekallahu ve ahsenul hâlikin, insanoğlu. Bütün yaratılışların en ama şereflisi, en üstünü oluyor. Bir anda Allah'a iman kim? Çünkü bütün mahlukatı yaratanın efendim kabulü olunca iman insanı insan ediyor. Ama insanı da aynı zamanda sultan etmiş oluyor. Ama sahibine verilmezse, bağışlayın, ortadaki atılmış bir çöplüğe atılmış bir varlık gibi, onun kağıttan yani çöpten bir farkı yok.
Gayesiz derken yani derken. Fakat insan gerçekten öyle sahipsiz atılacak donanım bakımından ben sadece fiziksel olarak dedim, bütün organlarımızın kainatla nasıl bir ilişkisi olduğunu arz etmeye çalıştım. Gezegenimiz bile bize göre dizayn edilmiş. Güneş sistemi de bize göre dizayn edilmiş. Nebulalar, yıldızlar, bütün yıldızlar bize göre dizayn edilmiş. Hani Muratçığım şöyle söyleyeyim. Mesela siz Fransa'dasınız, Paris'tesiniz. Şöyle bir anlık insanı çek bakalım Paris'ten. Bak şimdi şu anda ne ev alınıp satılabiliyor, çok pahalı. Ne arsa alınıp satılabiliyor, ne dükkan, ne şu ne bu.
Evet.
Bak çok kıymetli, çok pahalı. Metrekaresi bile dersin şu kadar. Niye? İnsanla kıymetleniyor. İnsanı şöyle bir al. Paris neye yarar? <laughs> Bak Paris'in ha, Paris'in hiçbir kıymeti yok, hiçbir değeri yok.
Boş, hayalet şey.
Bütün dünya böyle yani. New York da öyle, Tokyo da öyle. Hiçbir şeyin hiç beş kuruş bir kıymeti yoktur. İnsan çıkarsa. İnsanla her şey kıymetleniyor. İnsan da Allah'a imanla kıymetleniyor. Eğer iman olmasa insan işte dediğimiz gibi yüzlerce, belki daha sonraki bir konu eğer soracak olursanız Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın gelişiyle insanlık kıymet kazandı. Onunla kazandı. Eğer o olmasaydı biz felsefecilerin işte Albert Camus'lara kalacaktık. Her gün birisi bizi tarif edecekti.
Abi tam burada o zaman ta, tam burada araya girsem abi, şimdi e, anlattığınız gibi bütün kainatta en küçük şey bile bir hikmete binaen yaratılmıştır, bir vazifesi vardır, bir iş görüyordur. Buna mukabil insanoğlu da iman etmek dediniz, iman etme vazifesiyle e, vazifesi olarak.
Evet.
Tam burada e, Efendimiz'e girerken bir soru daha aklımıza vardı abi. Şimdi levlake levlak diye bir hadisi e, kutsi, hadis-i şerif e, artık böyle çok akıllara takılan, çok kişinin böyle e, sorguladığı bir hadis-i şerif abi. Bu hadis sahih midir? Konu bağlamında bütün kainat Peygamber Efendimizin yüzü hürmetine mi yaratıldı? Bütün gelmiş geçmiş e, her şey onun yüzü hürmetine mi yaratıldı? Bunu da burada de- devam edebiliriz abi. Buyurun.
E, zaman nasıl?
Zamanımız aslında zamanımızda şey oldu.
Ben de ondan dolayı
İsterseniz <chuckles> anladım, anladım. O zaman doğru.
bir
Ee, bunu o zaman bu sohbeti burada şey yapalım abi. Bir dahaki sohbette bu soruyla devam edelim inşallah.
bak, ba, baş üstüne.
Konu tam devam geldi. Aklıma gelmişti, ekledim ama dediğiniz gibi seyircilerimizin fazla vaktini almayalım.
Baş üstüne.
Bir sonraki soruyu böyle devam edelim haftaya inşallah.
Evet.
Bu şekilde devam edelim.
Baş üstüne. Baş üstüne. Baş üstüne. Baş üstüne.
Tamam abi. Tamam, çok teşekkür ederiz abi.
İyi yayınlar diliyorum size. Ama unutmayın, başlığımızı da kaçırmayalım. Konuyu devam ederiz inşallah.
Tamam. Öyle yapalım abi inşallah. Çok sağ olun abi.
İnşallah, inşallah. Rica ederim. İyi yayınlar diliyorum.
Sağ olun abi. Teşekkür ederiz. Evet kıymetli seyircilerimiz, bu akşamlık burada bitiriyoruz. Haftaya kaldığımız yerden devam etmek üzere. Hoşça kalın, esen kalın.